Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayetin cümlesi var. Onu okuyarak kısa bir meal vereceğim inşallah. Ve la Estaizu billah ve la te'kulu mimma lem yuzker ismullahu aleyh. Cenab-ı Hak buyuruyor ki bu ayette üzerinde Bismillah denilmeyen, Allah'ın ismi zikredilmeyen bir şeyi yemeyiniz. Hiçbir şey yemeyiniz. Bakın Allah'ın ismi üzerinde denilmeyen, mesela içmeyiniz yok ama وَلَا تَأْكُلُوا ifadesinden onu da anlıyoruz. Yani yemeyiniz, içmeyiniz, hatta kullanmayınız yok. Onu da söyleyebiliriz. Hatta bir işe niyetlendiğimiz zaman onu da söyleyebiliriz. Bir işe niyetlenirken de yine Allah'ın ismiyle ifade edebiliriz. Yani bir iş yaparken, giderken, elbisemizi giyerken, çıkarırken, dostlarımızla buluşurken, bakın bu fiilleri çoğaltabiliriz. Yani bu ayet bir nevi şumulu, yani umumiyet ifade ediyor. Daha böyle geniş bir manayı ifade ediyor. Üzerinde Allah ismi zikredilmeyen hiçbir şeyi yemeyin, içmeyin, yapmayın, etmeyin, giymeyin, çıkarmayın yani gibi böyle ismi böyle umumileştirdiğimiz zaman bu ayetin ifadesi, manayı böyle bir mana çıkar. Değerli dostlar, kitap okurken de Bismillah denmeli. Efendime söyleyeyim, Allah'ın ismini zikretmek sanki böyle bir nefes gibi olmalı. Nefes alma gibi olmalı, verme gibi olmalı. Niye? Öyle olursa Allah işlerimizi inşallah önce niyetlerimizi halis, yaptıklarımızı ibadet şuuru içerisinde, ibadet muhteviyatı manası içerisinde kabul edeceği için inşallah asan da olur, kolay da olur. Kolay olması için de yine Cenab-ı Hak'tan aczimize, fakrımıza, kusurumuza, zayıflığımıza bakarak Ya Rabbi bana yapacağım işleri kolay ihsan eyle, kolay kıl. Bakın bu ayet yani belki bir cümle ifade ediyor bir ayetin parçası ama lakin manayı itibariyle gerçekten önemli bir manayı ifade ediyor. Ne diyor burada? Mün'im hakiki, hakiki nimeti veren Cenab-ı Allah'ı hatıra getirmeyen ve onun ismiyle, onun namıyla Verilmeyen nimeti yemeyiniz. Yani böyle bir mana ifade edilmiş. O halde veren hem veren Bismillah demeli, hem alan Bismillah demeli. Eğer o Bismillah demiyor fakat sen almaya muhtaç isen sen Bismillah de, onun başı üstünde rahmet-i ilahinin elini gör, şükür ile ondan al. Yani nimetten inama geçmek, nimetten nimeti verene geçmek, inamdan münim hakiki nimeti de, nimet verilişten de hakiki nimeti veren Cenab-ı Hakk'ı düşünmek, bu düşünmek bir şükürdür. Bu düşünmek bir şükürdür. Sonra o zahiri vasıtaya istersen dua et. Çünkü o nimet onun eliyle size gönderildi diye mana ifade edilmiş. Rabbim inşallah her lahza, her an, her şekilde Cenab-ı Allah'ın ismini zikrederek onun rahmet ve kudretini, onun şefkat ve iradesini, onun muhabbet ve rızasını kazanmak niyeti her zaman bizim amacımız, düşüncemiz, fikrimiz olmalı değerli kardeşlerim.